Selamünaleyküm herkese. Nargile Atölyemize hoş geldiniz. Bugün inceleyeceğimiz tütün Jibiar'dan İnferno Night. Öncelikle bir şey hatırlatmak istiyorum size. Lütfen videolarımı izlediğiniz zaman kanalıma abone olmayı unutmayınız. Ve ayrıyeten de bu tütünü bize tedarik eden nargile merkezi nokta com adresine çok teşekkür ederiz. Kendisi bizim hem tedarikçimiz hem sponsorumuzdur. Bugün inceleyeceğimiz tütün dediğimiz gibi Jibiar'ın Inferno Night tütünü. Aslında birazcık da olsa merak ettiğim bir tütündü bu. Çünkü gayet lezzetli bir içeriğe benziyor. Şöyle söyleyeyim, bunun içinde siyah üzüm, yaban mersini, ahududu, çilek ve bizim her zamanki gibi J B R'ların çoğusunda olduğu gibi daha doğrusu söyleyeyim, buz, fresh, bu tarz şeyleri katarak genelde tüketiyorlar. Neyse abi, lafı fazla uzatmadan kutuyu ilk başta bir açmak istiyorum. Kutumuz çok güzel görünüyor bu arada. Şunu tam olarak soymam herhalde çok gerek olmaz. Üzerinde son kullanma tarihi görünüyor. iki bin yirmi ikiymiş bu arada bu elimdeki dokuzuncu ayın son kullanma tarihi. Onun haricinde klasik J B R'ın üzerinde Rusça ve İngilizce olarak ufak tefek bilgilendirme var. İşte sigara içmenin kötü olduğunu ve içindeki nikotin oranı falan, bu tarz şeyler. Onun haricinde Türk yapımı olduğu belli oluyor. Yan tarafında da küçük bir kare kod görüyoruz. Genelde tütünün bilgilendirmeleri ve geri kalan şeyleri için kullanılıyor bu. Abi tütün şu şekilde siyah paket olarak çıkıyor. Ya açıkçası ben bunun kokusunu falan her şeyini bir merak ediyorum yani. Yani nasıl bir şey çıkacak bize çok merak ettiğim bir tütün. Jibiar gerçekten bazı çeşitleri güzel olabiliyor yani. Uzun süre boyunca tadını bıkmadan içebileceğiniz tütünlerden biri oluyor. Ahududu ve çilek kokusunu garip bir şekilde önden aldım ya. Yaban mersini de böyle çok tatlı bir şekilde geliyor. Abi tütünü öncelikle şöyle gösterelim. Bu tütün bence tatlı bir tütün. Yani kokusundan anladığım kadarıyla söylüyorum bunları size. Tatlı bir tütün. Her zamanki gibi bir klasik bir Jibiar kıyımı var. Ee, J B R'larda klasik olduğu gibi vıcık vıcık abi. Şöyle bol şerbetli. Bu firmanın da yapısı bu. Abi koku güzel, yoğun ama çok tatlı gibi geldi bana. Tabii içimde bu daha çok belli olacak. Ee, içindeki mentol de zaten bunu yanlış değilsem hafif mentol olarak geçiyor. Bakın görüyor musunuz yaprakları? Yani altın gibi yaprakları var. Gerçi bu tarz yaprakları gördüğümde genelde bana biraz yapay gibi geliyor da. Abi şu e, jelatin gibi değil mi? He? Bana bu nedense böyle bir jelatin gibi geliyor yani. Biraz tütün gibi değil yani. Aşırı derecede bir jelatinimsi bir yapısı var. Her neyse. Bakalım işte acaba nasıl bir tütün.
Abi çöp oranı seriden seriye, paketten pakete değişebiliyor. Onun için bu tarz şeylere yine takılmıyoruz. Tütünün genel yapısı ve kokusu şu anlık hoşuma gitti. Tabi bir de içime de bakmak lazım. Şu arkadaşı da genelde bu arada şunu söyleyeyim. Ben toprak lülede kullanıyorum. Abi şimdi ben bunu içeceğim diye gidip işte blond tütün, yani sarı tütünü kullanacağım diye çok pahalı bir şey vermeye ihtiyacı bulunmuyor, ihtiyacında bulunmuyorum. Onun yerine ben bunu herhangi bir lülede de içilebileceğine inanıyorum. Özellikle de toprak lülenin içine bence her şey içilebilir. Zaten size de bunu da bir göstermek istiyorum yani. Ben de sizinle beraber deneyip deneyimleyip ve bu deneyimlememin karşılığı olarak da size deneyimlerimi paylaşmak istiyorum. İnşallah başarırız da bu arada. Her neyse, e, bu arada şunu söyleyeyim. Genelde bu tütünler biraz vıcık vıcık olduğu için abi ben bu tütünün hafif bir şerbetini süzmeyi tercih ediyorum bu arada. Onu da belirtmek istiyorum. Yani çünkü bunun e, çok kurutmamak lazım ama yani şerbetini süzmekten kastımı birazdan size göstermeye çalışırım. Ama çok fazla süzmeden yapacağız bunu. Tamam, şimdi lülemizi doldurmaya geçelim. O şekilde bir bakalım. Şimdi tütünümüzü nasıl süzebileceğimizi, yani o şerbetini birazcık daha nasıl alabileceğimizi size göstermek istiyorum. Birkaç çeşit süzme yöntemi var. Bunlardan bir tanesi ki bunu ben genelde daha çok iş yaparım. Hani benim için daha zevkli oluyor, öyle söyleyeyim. Şöyle çiğ köfte gibi. Şöyle avucunun arasında, şöyle şu şekilde avucunun arasında bakın bastırdığım zaman görüyor musunuz içinden çıkanları? Görünüyor değil mi? Evet. Bakın. Şu şekilde bayağı bir, şöyle daha net olur. Şu şekilde bayağı bir süzmek. Yani bunu bu arada abartmayın. Hani ben bunu iyice süzeceğim diye şey yapmayın. Çünkü tütünü çok fazla kurutursanız çok hızlı bir yanma eğilimi olur. Ya ben sadece bu tütün bana göre birazcık fazla cıvık olduğunu düşündüğüm için ben böyle bir işlemde bulunuyorum. O da dediğim gibi yani çok abartmay- abartmadan yapacağım bu. Hatta bazıları şey der, bu şerbet kusuyor diye bir tabir vardır. Onlardan sebeplerinden biri de bu. Yani tütünü böyle lap diye direkt olarak, hatta bazıları şerbeti kendi üzerine döküyor gibi bir hareket yapıyorlar. Bakın bir bunu kullanabilirsiniz. Bir de bir de peçetenin içine koyup peçeteyle kapatabilirsiniz. Ama peçetede oranı daha az ayarlayabilirsiniz. Hani bu şekilde bence birazcık daha mantıklı oluyor gibi geliyor bana. Ben bunu çok aşırı derecede kurutmadan veya da çok sulu bir şekilde bırakmadan bence bu şekilde daha iyi ayarlıyoruz. Bence bu şekilde daha iyi oluyor. Bir de şöyle bir şey var zaten, siz bu tütünü şöyle hafif bir süzdüğünüz zaman daha rahat koyarsınız. Hem tütün daha rahat açılıyor gördüğünüz gibi. Bu arada tütün şu anda burada birazcık daha böyle turuncu gibi görünüyor olabilir ama bayağı bildiğiniz altın sarısı bir renk var aslında. Daha videoda görünenden daha sarı bir renk var. Hatta rengi çok yakalayamıyorum şu anda. Kusura bakmayın. Ama yani heh, şu sarı birazcık daha onu ifade ediyor diyebilirim. Abi Jibiar güzel. Her zamanki gibi kesim de güzel. Ortalama bir şekilde sıktığımız tütünün toplam şu anda biraz şerbeti de bu sefer şey görünüyor bu arada. Heh. Abi ortalama çıkan şerbet bu kendisinden.
Şimdi şöyle bir durum var. Bakın hala bu arada elime gördüğünüz gibi hani ben çok aşırı derecede sıkmadım bunu. Sadece makul bir şekilde sıkmasını gerçekleştirdik. Çok da şu olmasını istemedim dediğim gibi. Hani aşırı derecede sulu veyahut da cıvık kalmasını istemiyorum. Bu şekilde içmenin daha iyi olduğunu düşünüyorum. Abi şu şekilde cezvemi hazırladım. Şimdi nargilemizi yapıp en güzel kısma geçelim. Şimdi en merak edilen noktaya geldik. Benim de merak ettiğim bir aroma olduğu için nasıl bir tat alacağımı çok merak ediyorum. Bir deneyelim. Abi üzerinde hafif mentol yazıyordu ya. İlk çekişte direkt, yani üzerinde dediğim de içeriğine baktım. İçerinde hafif mentol diye geçiyordu ama ilk çeker çekmez o mentol ferahlığıyla başlıyoruz yani. Her zamanki gibi gerçi J B R'lı, J B R'da öyle şey çok tabandan gelen, alttan gelen bir fresh tat görmedim. İlk çekişte daimi olarak, yani ilk başlarda daimi olarak bu şekilde geliyor. Bu arada bu tarz tütünler birazcık daha hassas olduğu için öbür tütünlere göre, daha doğrusu J B R'larda var birazcık bu. Yani her tütünü bir tutmayalım. Onun için ilk başta yüksek ısıyla birazcık başlıyorum. Demlendirmesini çok uzun süre tutmuyorum. üç dört dakika gibi. Ondan sonra bir içimine başlıyorum. Şimdi ilk başta şöyle söyleyeyim. Yaban mersinin tadını seviyorsanız ilk başta bir e, fresh tatla yaban mersinin tadı geliyor. Yani direkt olarak onu hissettiriyor size. Bir de nargilemiz şey olmadan hemen gözlerimizi bir ayırmamız gerekiyor. Her zamanki gibi bana ilk başta fresh bir tat baskın bir şekilde gelmeye başladı. Ya bu arada şunu da size ifade etmek istiyorum. Ben bunların hepsini deri malpuşta içiyorum. Genelde meyvelilerin çoğusunu aynı deri malpuşta içiyorum. Çünkü meyveli olarak sabit içtiğim bir şey yok. Genel olarak biraz karıştırarak içtiğim için yani herhangi bir tat oturması olmuyor. Yani bunda üzüm hariç, onu da söyleyeyim. Ve çift elma anason hariç. Çünkü o ikisi gerçekten malpuşta belli bir tat bırakıyor. Ne içerseniz alttan onun tadını alırsınız. Bir süre sonra yine geçer. Öyle bir öyle bir durum da var da. E, tabii bunun geçmesini beklemek yerine ben e, onun yerine o tatlara ayrı malpuç kullanıyorum. Onu söyleyeyim.
Abi şu anda yaban mersinin tadıyla hani çilek alamadım. Ahududu için de herhalde şu şeyin e, buzun yani fresh tadının birazcık daha e, azalması gerekiyor. Çünkü tatlar ilk başta ortaya çıkmıyor. Yani başlangıç seviyeleri çok e, e, genelde bunların fresh olarak başlıyor. E, bunların bir yükseliş ve düşüş seviyelerini net olarak bir incelemeye çalışalım aslına bakarsanız. Ondan sonra daha net bir yorum yaparız. Biraz içeyim, birazcık tadına bakalım. Ondan sonra tekrar görüşmek üzere. Evet, geldik şimdi tütünümüzün son kısımlarına. Yaklaşık bir saatten fazla bir süredir içiyorum bu tütünü. Ee, arkadaşlar şöyle söyleyeyim. İçecek olan kişiler özellikle J B R'ın berbat tütünlerine çok rastlamadım. Orta seviye olanlarına rastladım. Ama içim süreleri gerçekten uzun oluyor. Yani tadı güzel olsun olmasın, yaptığınız e, şekle göre, koyduğunuz lüleye göre ve yaptığınız nargileye göre tabii ki süreler değişebilir. Ama yani kullandığınız bu arada kömüre göre bile değişebiliyor bu. Ama benim yaptığım şekilde hani tütün gayet iyi bir şekilde gidiyor. Şu anda hala tadını iyi bir şekilde koruduğuna inanıyorum. Tabii ilk başta içişle şu anki içiş arasında muhakkak farklılıklar oluyor. Yani çok az tütünde böyle içtiğin ilk zamanla son, son zaman aynı olduğunu söyleyebilirim size. Duman hala şu şekilde. Dumanı gayet güzel. Onu da belirtmek istiyorum. Hatta bir daha çekmek istiyorum bu arada. Şimdi bana göre bu tütünün bazı artı eksilerini size söylemek istiyorum. Birincisi abi, size bunları söylemeden önce de şunu özellikle bir dipnot olarak söyleyeyim. Çoğu kişi silikon malpuçta içiyor. Ben ise deride içiyorum. Bende silikon malpuç çok fazla var. Hani dört beş tane silikon malpuç var. Kalite kalite tabii hepsi. Ama en kalitelisinden en ucuzuna kadar içtiğim zaman bana göre tütünün gerçek tadını vermiyor. Yani ben buna şahsım adına söylüyorum bunu bu arada. Beni yanlış anlamayın lütfen. Hani siz silikon malpuçtan çok daha fazla bir zevk alabilirsiniz ama hani ben deriden şahsım adına şu anda gerçek tadı daha fazla aldığımı hissediyorum. Çünkü silikon malpuçla içtiğim zaman tatlar deri malpuçta o bir nevi ufak da olsa bir filtre oluyor yani. Çok küçük de olsa bir filtre oluyor. Ne, ne şekilde filtre oluyor onu da size söyleyeyim. Dumanı birazcık daha kuru bir şekilde verir. Onun için tatları da birazcık daha size daha net aktarabilir. Yani şöyle söyleyeyim. Mesela benim haricimde deneyenleri pek izlemedim ama az çok yorumları gördüm. Az çok internette hani bloggerların yorumlarını gördüm. Bu arada her tütünü içmeden önce ufak bir incelemeyi yapıyorum. Ondan sonra aklımda bütün ön yargıların hepsini kırıp, çünkü ön yargılı bir şekilde hiçbir tütün denemek istemiyorum. Herkesin kendine göre yorumu olabiliyor. Sonuçta ben de size kendime göre bir yorum katarak söylüyorum bunu ve o şekilde size ifade etmeye çalışıyorum.
Şöyle söyleyeyim, benim deri malpuşta içtiğim zaman e, bunda hani tütünün yorumlamasında fresh tatlar birazcık baskın kalıyor. Hatta bazı tatlarında içindeki aromalar daha da baskın oluyor. Bu da yalan değil. Daha önce de denediğim videolarda da ben bunu belirtmiştim. Ama şu anki içtiğim tatta baskın kalıyor. Yaban Mersin de baskın bir tat bu arada. Yaban Mersin de baskın bir tat olduğu için Yaban Mersin de baskın bir tat olarak kalıyor. Çok dipten, çok çok dipten bir ahududu tadı gelir. O da ahududu tadı genel olarak zaten baskın bir tat olmadığı için daha alttan hissedilir. Ama çilek tadını yani varla yok arası alıyorum gibi bir şey söyleyebilirim. Yani şu anda çok daha fazla bir e, yaban mersin tadı geliyor diyebilirim. Yani öbürlerine nazaran. Tabii ben deride içtiğim için ben mentolü çok daha fazla hissediyorum. Onu söyleyeyim yani. Bana göre asıl baskın tat o. Bakın şu anki çekişlerimde mentol tadının daha azaldığını tabii ki hissediyorum. Öbür tatlar bir tık daha öne geçti. İlk içişimden esinlenerek söylüyorum size. Buna göre ben tütünü artık puanlamak istiyorum bu arada. Abi ben aroma olarak e, bana göre hani çok net olarak kendi içindeki aromaları yansıtamadığını düşündüm. Yani güzel bir tütün. İçilebilecek bir tütün. Yaz aylarında sizi rahatsız etmeden değişik farklı bir aroma olarak güzel gidecek yani. Yaban mersini seviyorsanız, özellikle yaban mersini ağır bastığı için söylüyorum size bunu. Onun dışında ahududu tadını böyle aman aman alacağım gibi bir şey beklemeyin. Zaten çilek tadını da yaban mersinle birazcık karıştığı için yaban mersini bir tık daha baskın oluyor. Yani çilek tadı da varla yok arası gibi bir şey yani. Onu çok hissetmek için birazcık daha damak tadınızla alakalıdır o. Ee, onun için ben aroma olarak buna altı vermek istiyorum. Yani bana göre dediğim gibi yani benim damak zevkime göre ben bunları şey yapıyorum. Abi yoğunluk olarak, doyuruculuk olarak bana göre yani fena değil. Yani çok süper de değil ama fena da değil. Onun için altı vermek istiyorum buna. Duman olarak gayet güzel. Gayet beğendim. Tekrar bir çekip hatta dumanı tekrar göstermek istiyorum. Gördüğünüz gibi yani sonlarına yaklaştığım halde bile dumanı gayet güzel. Onun için dumana yedi vermek istiyorum. İçeride hoş bir koku bıraktı. Kokusunu beğendiğim için koku olarak da ben buna yine aynı şekilde yedi vermek istiyorum. Yani bana göre ortalamanın bir tık üstünde güzel bir aroma olmuş. Güzel, içimi gayet e, hoş bir aroma olmuş. Yani Inferno Night Hoş içilebilir. Yaz aylarında özellikle çok güzel gidebilir. Kış aylarında da içebilirsiniz ama tabii benim gibi derin malpuşta içiyorsanız dediğim gibi o fresh tat birazcık daha baskın geldiği için hani yaz aylarına birazcık daha uygun gibi geldi bana ya da bahar aylarına söyleyeyim. Abi şu anlık bahsetmem gereken her şey sizin için bunlar. Umarım videoyu şu ana kadar izleyip beğenmişsinizdir. Tekrar <laughs> beni beğenmeyi unutmayınız lütfen. Lütfen e, bana abone olmanızı da rica ediyorum. Bana katkı sağlayıp e, bir ufak bir Jibiar serisi olarak devam edeceğiz şimdi. Bu serimizde de bize katılmanızı da istiyorum. Unutmayın biz bir dumandan daha fazlasıyız. İzlediğiniz süre boyunca çok daha fazlasını göstermeye çalışacağız. Küçük ipuçlarıyla bizden daha fazlasını göreceksiniz inşallah. Kendinize iyi bakın. Bol dumanlı günler diliyorum. Hoşça kalın.